Mavi balığı gördün mü? Çok çabuk geçti. Mavi balık gene geldi. Mavi balık bu sefer bizimle. Hoş geldin mavi balık. Hoş geldin. Mavi balık, senin arkadaşların var mı? Arkadaşlarını da görebilir miyiz? Hadi mavi balığın arkadaşlarına bakalım. Sarı balık. Sarı balık mavi balığın arkadaşı. Merhaba sarı balık. Merhaba sarı balık. Sarı balık da arkadaşını çağırmak istiyor. Hadi sarı balığın arkadaşına bakalım. Nerede? Gelmedi. Nerede? Burada! Kırmızı balık. Hoş geldin kırmızı balık. Hoş geldin kırmızı balık. Bu balıklardan hangisi büyük? Kırmızı balık mı? Sarı balık mı? Kırmızı balık büyük. Kırmızı balık büyük. Peki bu hayvanlardan hangisi büyük? Balina mı? Yunus mu? Balina mı? Yunus mu? Hadi hep beraber düşünelim. Buldum. Sen de buldun mu? Evet. Balina daha büyük. Balina daha büyük. Yunus daha küçük. Yunus daha küçük. Aferin sana. Peki bu hayvanlardan hangisi daha fazla? Mavi balıklar mı? Sarı balıklar mı? Hadi bir düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Burada 5 balık var. Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane. Şimdi diğer tarafı sayalım. 1, 2, 3. Bu kadar. 3 tane. Mavi balıklardan 5 tane var. Sarı balıklardan 3 tane var. Yani mavi balıklar daha çok. Mavi balıklar daha çok.
Birlikte puzzle yapmaya ne dersin? Hadi birlikte bu puzzle'ı yapalım. Elimde birinci parçam var. Sence bu parça nereye gitmeli? Buraya. Olmuyor. Buraya. Hayır, orası da doğru yer değil. Bu parça köpeğin kafası. Evet, bu parça köpeğin kafası. O zaman bunu buraya koyuyoruz. Evet, uydu. Evet, doğru yaptık. Şimdi elimde ikinci parça var. Bu biraz karışık duruyor. Acaba bu nereye konulmalı? Olmadı. Sığmadı. Evet, burada köpeğin tasması var. Bu demek ki bunu buraya koyacağız. Evet, doğru oldu. Üçüncü parça için bana yardım eder misin? Köpeğin kafasını buraya koyduk. İki ön bacağını buraya koyduk. Ve son olarak da arka bacakları kaldı. Evet, köpeğimiz tamamlandı. Yardımın için teşekkür ederim. Okyanusun altında hayvanlar nasıl hareket ederler? Yüzerler. Evet, balıklar yüzer. Balinalar yüzer. Yunuslar yüzer. Aa, bu hangi hayvan böyle? Ben daha önce böyle bir şey hiç görmedim. Ben daha önce böyle bir hayvan hiç görmedim. Ne kadar da çok kolları var. Evet, evet, çok fazla kolları var. Acaba kaç tane kolu var? Birlikte sayalım mı? Hadi ahtapotun kollarını birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kolu var. Ahtapotun 8 tane kolu var. Ne kadar da çok. Ama doğru saydım mı? Emin olamadım. Hadi birlikte baştan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Haklıydım. Evet. Doğru saymışım. 8 tane kolu var. Ahtapotun 8 tane kolu var.
Burada çok güzel bir ahır var. Evet, bu ahır hayvanların yuvası. Hayvanlar burada uyuyorlar. Evet, bu ahırın çatısı beyaz, duvarları kırmızı ve de bir kapısı var. Kapısı kahverengi. Evet. Şimdi sen aç dediğinde ben bu kapıyı açacağım ve buradan hayvanlarımızı tek tek çıkaracağım. 3'e kadar sayalım ve sen aç de. 1, 2, 3. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. Diğer kapıyı da açıyorum. Açtım. Bakalım burada hangi hayvanımız var? Bu bir köpek. Evet, ahırdan köpek çıktı. Köpeğe merhaba diyelim. Merhaba köpekçik. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şimdi sıra ikinci hayvanımızda. Hadi 3'e kadar sayalım ve hayvanımızı dışarı çıkaralım. 1, 2, 3. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. Kedi. Evet, ahırımızın içinden bir kedi çıktı. Merhaba kedi. Merhaba kedi. Kedi parmak, kedi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şimdi sırada üçüncü hayvanımız var. Hadi 3'e kadar sayalım ve onu da dışarı çıkaralım. 1, 2, 3. Açıyorum, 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 açtım. Bu da ne? Ahırdan bir tane ördek çıktı. Evet, ahırdan ördek çıktı. Merhaba ördek. Merhaba ördek. Ördek parmak, ördek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ali Baba, Bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav, hav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde civcivleri var. Cik, cik diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. Ai diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ördekleri var. Vak vak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde atları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavşanları var. Zıp zıp diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Aa, bu da ne? Bu bir kaplumbağa. Evet, bu bir kaplumbağa. Acaba kaplumbağanın kaç bacağı var? Onun da 8 tane bacağı olabilir mi? Hayır, hiç öyle gözükmüyor. Hadi kaplumbağanın kaç bacağı var birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. Aa, kaplumbağanın sadece 4 bacağı var. Tekrar bakalım mı? Hadi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, evet. Sadece 4 bacağı var. Kaplumbağaların evi nerede biliyor musun? Kaplumbağalar nerede uyurlar? Kaplumbağaların evi onların sırtındadır. Yani onların kabuklarıdır. Onlarla birlikte her yere giderler. Kaplumbağalar kabuklarından hiç ayrılmazlar. Kaplumbağalar kabuklarının içine çekilirler ve orada uyurlar. Evini sırtında taşıdığını hayal edebiliyor musun? Çok ilginç değil mi? Çok ağır olmalı. Bilmem. Aa, bu da ne böyle? Acaba bu hangi hayvan? Hadi birlikte düşünelim. Buldum. Bu hayvan deniz yıldızı. Evet, evet, bu hayvan deniz yıldızı. Tıpkı bir yıldız şeklinde. Hem de denizde yaşıyor. Bu yüzden adı deniz yıldızı. Tıpkı gökyüzündeki yıldızlar gibi. Ama okyanusta yaşıyor ve yıldız şeklinde. Deniz yıldızının ne kadar da çok kolu var değil mi? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam tamına 5 tane kolu var.